Herkese selamlar. Bugün sizlere Illuvium'dan bahsedeceğiz. Kendi tokenları da ILV olarak geçiyor. Kendisi Ethereum tabanlı bir oyun. Aynı zamanda Metaverse olarak da geçiyor. Baktığımızda ILLUVİUM, Ethereum blockchain altyapısı üzerine inşa edilmiş açık dünya fantezi savaş oyunu diye geçiyor. Genellikle Ethereum ağındaki ilk AAA oyunu olarak lanse edilen ILLUVİUM, çeşitli koleksiyon ve alım-satım özellikleri aracılığıyla hem gündelik hem de deneyimli DeFi kullanıcılarına eğlence sunmayı hedefliyor. Tabi baktığımızda Ethereum bir PvP modu da var. Arena modu olarak geçiyor. 2020 yılından beri geliştirilmekte olan ILLUVİUM, kurucular da dahil olmak üzere 40'tan fazla kişiden oluşan dünya çapında bir ekip tarafından hayata geçiriliyor. Kurucularsa seri girişimci ve erken dönem kripto para destekçisi Kieran Warwick ve deneyimli oyun tasarımcısı olan kardeşi Aaron Warwick. Ve ilginç bir şekilde DeFi platformu Synthetix'in kurucularından biri de diğer kardeş Kain Warwick. Yani şöyle diyebiliriz, 3 tane kardeş var. 2 tanesi Illuvium'u geliştiriyor. Bir tanesi de ilk 40'ta olan bir proje olan Synthetix'i geliştiriyor. Synthetix de zaten şu anda belli yerlere gelmiş, iyi bir şekilde ilerliyor. Şimdi nasıl çalışıyor diye baktığımızda ILLUVİUM ağı blockchain tabanlı öğeler barındırmasına rağmen esasında tam anlamıyla video oyunu mantığında çalışıyor. Benim sevdiğim bir özellik bu. Çünkü özellikle blockchain tabanlı oyunlara baktığımızda bazılarının böyle oynanabilitesi çok iyi değil. Onun da öncelikli sebebi biraz daha blockchain'e odaklanmaları ve hani gündelik hayatta oynayabileceğimiz oyunlara yer vermemeleri. Onun haricinde baktığımızda sınıflar ve kategorilere, sınıflarda Empath, Fighter, Guardian, Rookie ve Piscian diye sınıfları var. Kategorilere baktığımızda hava, toprak, ateş, doğa ve su diye kendi şeyinde kategorileri var. Sınıf ve kategori yaratıkları birbirinden ayıran en önemli özellik olarak açıklanabilir. Bu arada şöyle bir şey diyebilirim. Eğer ki hani bu oyunu oynamamı isterseniz oynayabilirim, hem denemiş oluruz. Normalde bu videoda yer alabilirdi ama daha önce oynamadığım bir oyun olduğu için hiç uğraşmak da istemedim. Siz böyle tabii ki de derseniz oynayabiliriz. Her Illuvial eşsiz bir token ile temsil ediliyor. Kendi içinde NFT'leri var. Bunların bir şeyleri temsil ettiğinden bahsedebiliriz. Oldukça nadir bulunan normal holografik ve karanlık holografik özelliklere sahip olabiliyor bu yaratıklar, kendi içindeki yaratıklar. Oyunun gelir akışı çoğunlukla oyun içi ögelerin satılan alımlarından, eşya üretim bileşenlerinden, kozmetik ürünlerden ve parçaların birleştirilmesinden elde edilmesi üzerine kurulmuş. Bu gelirin %100'ü ILV tokenlarını satın alan, stake etmek suretiyle ağa destek verenlere ödül olarak dağıtılıyor.
Şimdi baktığımızda şu anda web sitesindeyiz. Mesela oyunlara girdiğimizde ILLUVİUM Arenası'na girelim bir. Hafiften bir deneyelim. Burada yükselt. Daha çok videolar var. Bunlar hani YouTube'a da yüklenmiş videolar. ILLUVİUM neden farklı diye baktığımızda şöyle 3 tane özellik sayacağım. İkinci katman entegrasyonu Ethereum ağı ile güvence altına alınan ile ILLUVİUM uygulamaların NFT özelliği içerik biçimde ölçeklendirilmesine katkı sağlayacak ikinci katman çözümü olan Immutable X yani IMX denilen üzerine kuruluyor. IMX'te de şöyle bir durum var. Kendisi de bir token Ethereum üzerinde. Onun haricinde ILLUVİUM DEX var. ILLUVİUM DEX adı verilen yerleşik bir merkeziyetsiz borsa platformuna sahip ve son olarak da Yield Farming var. ILLUVİUM Yield Farming programına toplam 3 milyon ILLUVİUM ayrılmış durumda. Bunlar likidite havuzuna katkıda bulunan kullanıcılara ve ödül programları aracılığıyla çeşitli ortaklara 3 yıl süre içinde dağıtılacak. Şimdi bu dağıtımlar biraz enflasyon yaratabilir ama biraz daha zaman gösterecek. Şu anda web sitesindeyiz. Dediğimiz gibi burada karakterleri falan gösteriyor, oyunu gösteriyor. Görsel olarak hoşuma gitti. Özellikle de oynanabilitesi böyle yükselirse iyi yerlere gelebilir. Piyasa değerine baktığımızda 236 milyon, 24 saatlik ticaret hacmi 3 milyon. Burada bir aşırı bir orantısızlık var. Bunu araştırmanızı. Şimdi dolaşım arzı 5.6 milyon, toplam arzı 9 milyon. Maksimum arzını burada yazmamış ama maksimum arzı sınırsız diye biliyorum. Belki yorumlara yazarım. Ya sınırsız değilse veya sınırsızsa yazarım ama sınırlı olduğuna emin gibiyim. Tüm zamanların en yükseğinde 1911 doları görmüş ve %97.8 bu seviyeden düşük. 29 dolarda dip diyebiliriz yaklaşık 2 yıl önce. Bu arada 2021'de 29 doları görmesi bir tık garip çünkü 2021 boğa yılıydı. Burada bir tık gariplik var. Piyasa değeri sıralamasında şu anda 144. sırada. Twitter'ına baktığımızda 3298 tweet'i var. Carl From Tom'un tarafından takip ediliyor. Bu da kripto para piyasasında böyle bir tık popüler birisi. Burayı çevirdiğimde ne diyor? ILLUVİUM Game Games Studios resmi hesabı, resmi hesabı. ILLUVİUM evreninde Ethereum için keşfedin, ele geçirin, toplayın ve savaşın. Buradan Illuvium'u takip edip ona göre pozisyon alabilirsiniz. Şimdi grafiğine baktığımızda zaten müthiş bir çöküş görüyoruz 2021 yılından beri.
%97 idi sanırım. Aynen %97 düşmüş. Eski seviyesine gelse ama müthiş bir artış söz konusu. İşte kripto paralarda şöyle bir durum var. Çoğunlukla eski seviyesine geliyor. Bunun da oluşturduğu enflasyona göre bir ihtimal gelebilir. 44-45 kat. Ya 44 kat yapmasa bile bu arada 30 kat yapsa, <laughs> 20 kat yapsa iyi yani. Proje bu şekildeydi. Ethereum tabanlı bir Metaverse oyun coin'ini inceledik. Hatta token'ını inceledik. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayınız. Video fikirlerinizi, bakmamı istediğiniz coin'leri, token'ları yazabilirsiniz. Herkese iyi seyirler.